Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Sevgili konuklar ve dünyanın her yerinden izleyiciler, tüm kutsal kitabı çalıştığımız günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz. Halen Eski Ahit'in 3. şiir kitabı olan Özdeyişler kitabını inceliyoruz. Bilgeliğin sonsuzluğundan bahseden ünlü bölüm 8'e ulaştık. Bugün Rabbin izniyle bu bölümü inceleyeceğiz. Bölümün başında stüdyoda bizi onurlandıran Rabbin hizmetkarı konuklarıma hoş geldiniz diyelim. Fayez Fouad kardeş hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Essam Halil kardeş hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Onları ayırt etmek için Essam kardeş gözlük takarken Fayez kardeş gözlük takmıyor. Sevgili misafirlerim, sizler de stüdyomuza hoş geldiniz. Birkaç ayet okuyayım, sonra Fayez kardeşe bir soruyla döneyim. Bilgelik çağırıyor, akıl sesini yükseltiyor. Yol kenarındaki tepelerin başında, yolların birleştiği yerde duruyor o. Kentin girişinde, kapıların yanında sesini yükseltiyor. Ey insanlar, size sesleniyorum. Çağrım insan soyunadır. Ey bön kişiler, ihtiyatlı olmayı öğrenin, sağduyulu olmayı öğrenin ey akılsızlar. Söylediğim yetkin sözleri dinleyin. Ağzımı doğruları söylemek için açarım. Ağzım gerçeği duyurur. Çünkü dudaklarım kötülükten iğrenir. Ağzımdan çıkan her söz doğrudur. Yoktur eğri ya da sapık olanı. Apaçıktır hepsi anlayana. Bilgiye erişen doğruluğunu bilir onların. Gümüş yerine terbiyeyi, saf altın yerine bilgiyi edinin. Çünkü bilgelik mücevherden değerlidir. Dilediğin hiçbir şey onunla kıyaslanamaz diyor bizlere Doktor Fayez. Evet, bölüm bilgelikten bahsetmeye başlıyor.
Bilgelik konuşur ve çağırır. O çağırırken bize bilgece sözlerden bahsetmenizi istiyoruz. Kimi çağırıyor?
Bu bölümde kendisini herkese sunduğu bilgeliği ikinci kez okuyoruz. İnsanların kendisine gelmesini beklemez ama insanlara giden odur. Ve farklı kategorilerdeki insanları çağırdığında bilgeliğin ardından sevginin sesini 3 kez okuduk. 1, 8 ve 9. bölümlerde farklı çağrılara sahip farklı kategorilerdeki insanlara bilgeliğin çağrısını okuyoruz. 1. bölümdeki çağrı 3 kategoriye hitap etmektedir. Bön olanlar, alay edenler ve aptallar. 8. bölümde çağrı bönlere ve aptallara yöneliktir. Ancak alay edenlere değil. 9. bölümde çağrı yalnızca bön olanlara yöneliktir. Bön, aptal ve alaycı arasında ayrım yapmak istiyorum. Bön olan saftır. Her şeye inanabilir ve bu yüzden eğitim eksikliğinin olduğu, insanların bilgi eksikliğinin olduğu her yerde bön olmak yaygın bir şekilde yayılır. Dini aşırı akımlar bön olanlar arasında hakimdir. Çünkü her şeye inanabilirler. Ama bilgelik onun çağrısına bön olanlara bile hitap eder. Aptal hiçbir şeye inanmak istemeyen kişidir. Sahip olduklarından emindir ve fikrini kesinlikle değiştirmeye hazır değildir. Alaycı, inandığına inandığı için hiçbir şeyi kabul etmeyen ve ona sunduğun şey Tanrı'nın sözüyle belgelenmiş olsa bile fikrini değiştirmeye hazır olmayan kişidir. Birinci bölümde çağrı 3 kategorinin tümüne yöneliktir. 8. bölümde aptallara ve alaycılara hitap ediyordu. Ancak 9. bölümde yalnızca bön olanlara yöneliktir.
Sadece bön olanlar.
Bilgelik bön yoksulların, özellikle de yol ayrımında duranların elindedir. Bu nedenle 8. bölüm bilgeliğin çağırdığını söyler. Yol kenarındaki tepelerin başında yolların birleştiği yerde duruyor o. Kentin girişinde, kapıların yanında insanlar yol ayrımındayken bilgelik onlara ulaşır ve şöyle der: Gelin, ben size bilgeliği öğretmeye hazırım. Bu bize Rabbin söylediği benzetmeleri hatırlatıyor. Örneğin kralın oğlunun düğün ziyafeti benzetmesi. Kral herkesi davet ettiğinde ama kimse gelmediğinde kral hizmetçilerine insanları davet etmek için ana yollara gitmelerini emretti. Lütuf çağrısı her yerde tüm insanlara hitap etmektedir.
Tamam. Peki bilgelik? Çünkü bilgelik mücevherden değerlidir. Dilediğin hiçbir şey onunla kıyaslanamaz dediği 11. ayetteki sözlere ne demeli? Bilgeliği nasıl değerlendiririz?
Tabii ki bilgelik tüm dünyevi hazinelerden daha önemlidir. Tüm dünyevi hazinelerin sonsuz etkileri yoktur. Yukarı Mısır'daki bön insanlar der ki, Kefenin cebi yoktur. Yani öleceğim zaman yanıma inci, mücevher veya para almayacağım. Onları geride bırakacağım. Ama bilgeliğin sonsuz etkileri vardır. Bilgelik kurtarıcım ve Rabbim olarak Mesih'i seçmemi sağlıyor. Bilgelik Mesih'in yargı kürsüsünden önce değeri olan şeyleri seçmemi sağlıyor. O halde bilgelik inciden, gümüşten ve altından çok daha hayırlıdır. Bu bana bilgelikle ticaret yapan ve Süleyman'dan bilgelik kazandığı için Samiriyeli kadının yaptığı gibi sadece su testisini değil, develere yüklenen tüm incilerini, altını ve gümüşünü bırakmayı kabul eden Saba kraliçesini hatırlatıyor.
Tamam. Esam kardeş 12. ayetten itibaren bilgelik kendini anlatmaya başladı. Kendini nasıl tarif etti?
Kendini tarif ettiğinde konuşan birinin olduğunu anlıyorsun. Bilgeliğin özel bir isim olması veya şöyle demesi gerekmez. Ben. Ama burada konuşmanın salt insan bilgeliğinin çok ötesinde bir şey hakkında olduğunu anlamamızı kolaylaştırmak için konuşuyor ve şöyle diyor. Ben bilgelik olarak ihtiyatı kendime konut edindim. Bilgi ve sağgörü bendedir. Olayları doğru anlamanızı, doğru şekilde kullanmanızı ve işlerinizi doğru yönetmenizi sağlayacak olan benim. Burada bilgelik, kendisinin Rab korkusuyla bağlantılı olduğunu, gurur ve kibirden uzak durduğunu söylüyor. Öğüt ve sağlam karar bana özgüdür. Karar vermekte kafası karışan için, onun için bir tavsiyem ve sağlam bir bilgeliğim var. Akıl ve güç kaynağı benim. Krallar sayemde egemenlik sürer, hükümdarlar adil kurallar koyar. Sonra diyor ki beni sevenleri ben de severim. Gayretle arayan beni bulur. Bu, onun bir nitelik olarak bilgelikten bahsetmediğini açıkça gösterir. Çünkü bir nitelik sevmez, çağırmaz veya şöyle demez, ben.
Şiirsel bir edebi tarz olamaz mı?
Her ne kadar edebi bir üslup olsa da, bölümün geri kalanını okumayı tamamladığınızda bilgelik, Rab yaratma işine başladığında ilk beni yarattı diyor. Bu sözler onun bundan daha derin bir şeyden bahsettiğini ortaya koymaktadır diyor.
Aradan sonra sizden öğrenmemiz gerekenler. Bilgelik kendinden mi yoksa başka bir kişiden mi söz eder? Evet, bunları öğreneceğiz. Değerli izleyiciler, kendisinin bilgece konuşmasıyla ilgili tartışmamıza aradan sonra devam edeceğiz. Tanrı'ya şükürler olsun ki kutsal kitabı sadece akıllılar için çekici hale getirmedi. Eğer yapsaydı birçokları onu anlamadan kalırdı. Bu bön olanlar için bir mesajdır. Kendi içinde saf bir mesajdır. Tanrı'nın sözüyle ilgilenirken ne kadar saf olmamız gerekiyor? İnsanın sorunu bazen anlama sürecini engelleyen karmaşık fikirlerde yatmaktadır.
Sevgili izleyiciler, Süleyman'ın Özdeyişleri kitabının 8. bölümündeki incelememize devam etmek için geri döndük. Esam kardeş, aradan önce bilgeliğin kendi hakkında konuşmasından bahsediyordunuz. Biraz daha açıklar mısınız?
Demek istediğim kutsal kitap bize şunu öğretir. İsa'nın tanıklığı peygamberlik ruhudur. Kutsal kitabın tamamı Mesih'in kişiliğini ortaya çıkarmak için yazılmıştır. Bu yüzden onu nerede olursa olsun ararım. Yaratılıştan başlayarak her şeyi yaratan Yaradan'dır. Yaratılış 3'te kadının vaat edilen çocuğudur ve vahiydeki son sözle biten kutsal kitap, Mesih'ten ister gelmeden önceki kehanetlerde sembolik olarak ister sembolik olarak bahseder. Onun gelişinden sonra doğrudan bir vahiy veya öğreti olarak yapar bunu. Bölümümüzde bir niteliğe uygulanamayacak açık kelimeler vardır. Doğruluk yolunda adaletin izinden yürürüm. Böylelikle beni sevenleri servet sahibi yapar, hazinelerini doldururum. Bu sıfat nasıl doğruluk yolunda yürüyebilir? Adaletin yolu adaletin temelidir. Adaleti esas alan yoldur. Bilgeliğin bizi adalete götürdüğünü söyleyebiliriz. Doğru ama bilgelikten başka adaletle bağlantılı daha birçok şey var. Böylelikle beni sevenleri servet sahibi yapar, hazinelerini doldururum diyor. Sonra diyor ki Rab yaratma işine başladığında ilk bana sahip oldu. Bana sahip oldu, ben var idim anlamına gelir çünkü ben var olandan başkasına sahip olamam. Yani bu ezelden beri var olan bir şey ya da birisi ve Tanrı'nın bilgeliği ebedi olduğundan beri çünkü Tanrı'nın sıfatları asla değişmez. Bu yüzden burada bilgeliğin bir insan olduğunu söyleyebilirim. Yıllar önce kuruldum. Bu ifade kime atıfta bulunuyor? Mesih'e atıfta bulunuyor çünkü eski ahitte Süleyman'ın yaşadığı zaman Mes ya da peygamber, kahin ya da kral içindi ve Mesih'in üç görüntüsünün bir arada olduğunu biliyoruz. Ancak nitelik olarak bilgelik bir kahin, kral veya peygamber değildir. Bu yüzden hepsi birlikte bunun Rab İsa Mesih hakkında güzel bir görüntü olduğu sonucuna varmamızı sağlıyor. Onun Tanrı'yla birlikte sonsuz olduğundan beri varlığından, Tanrı'nın günlük zevki olduğundan ve tüm dünyayı yarattığından bahsediyor. 30. ayette baş mimar olarak onun yanındaydım diyor. Yaratan oydu. Buradan tüm kutsal kitapta yaratıcının Mesih olduğu sonucuna varabilirim.
Tamam. Doğrudan konuşmanın bilgelikle ilgili olduğunu söylememe izin verin lütfen.
Kesinlikle.
Ve bilgelik Tanrı'nın bilgeliği olduğu için Tanrı'nın olduğu gibi sonsuzdur. Tanrı evreni bilgelikle yarattı. Çünkü Tanrı'nın bilgelikten yoksun olması mümkün değildir. Tanrı sonsuzdur ve bilgelik de öyledir.
Ancak burada bunun bize Tanrı'dan bilgelik, doğruluk, kutsallaştırma ve kurtuluş olan Mesih dışında geçerli olmadığını söylüyorsunuz. Ancak metnin doğrudan anlamı şiirsel bir tarzda bilgelik hakkında.
Herhangi bir sembolün doğrudan açık anlamı olduğunu ve atıfta bulunduğu bir şeyin dolaylı bir anlamı olduğunu söylememe izin verin.
Evet, doğrudan konuşma bilgelik hakkındadır.
Tamam.
Ancak onda Mesih'in dünyayı da yarattığı ebedi kişiliğinin bir sembolünü görüyoruz. Doktor Fayez, madem durum böyle, o halde kralların hükmettiği, hükümdarların adaleti buyurduğu hikmetin otoritesi hakkında 14 ila 16. ayetlere dönelim. Bize bundan bahsedin, Mesih'in yetkisinden.
Bilseydi ki bilgeliğin doğası gereği ilahi ve varlığı içinde sonsuz olduğunu ve şu anda insan olarak tüm yetkinin kendisine verildiği Rab İsa Mesih'in kişiliğinden bahsettiğini bilseydik, o zaman bir inanan olarak benim için Rab İsa Mesih'le ilgili ise Daniel'in dilinde Mesih'in insanların krallığını yönetmesi ve onu dilediğine vermesi ve onun aracılığıyla krallar ve hükümdarlar yönetmesi beni rahatlatır ve sevindirir. Bu dünyada Mesih'in izni olmadan hiçbir şey gerçekleşmez. Sözünün gücüyle evreni destekler. Herhangi bir ülkenin herhangi bir başkanı iyi olsun ya da olmasın, Rabbi sevsin ya da sevmesin, onu seçmenin arkasında Mesih'in elinin olduğunu biliyoruz. Ve Mesih'in izni olmasaydı hiçbir kral ya da hükümdar hüküm sürmezdi. İkinci Tarihler 20'de Yehoşafat'ın söylediği sözler hoşuma gidiyor. Ey atalarımızın tanrısı Rab, sen göklerde oturan tanrı değil misin dedi. Ulusların bütün krallıklarını yöneten sensin. Güç, kudret senin elinde. Kimse sana karşı duramaz. Bu gerçeği fark etmek inananı teselli eder ve Rab İsa Mesih'in izni olmadan hiçbir şeyin olmayacağına güvenir.
Tamam, çalışmamıza devam etmek için 22. ayetten başlayarak bazı ayetleri okumama izin verin lütfen. Rab yaratma işine başladığında ilk beni yarattı. Dünya var olmadan önce ta başlangıçta, öncesizlikte yerimi aldım. Enginler yokken, suları bol pınarlar yokken doğdum ben. Dağlar daha oluşmadan, tepeler belirmeden, Rab dünyayı, kırları ve dünyadaki toprağın zerresini yaratmadan doğdum. Rab gökleri yerine koyduğunda oradaydım. Engin denizleri ufukla çevirdiğinde, bulutları oluşturduğunda, denizin kaynaklarını güçlendirdiğinde, sular buyruğundan öte geçmesinler diye denize sınır çizdiğinde, dünyanın temellerini pekiştirdiğinde, baş mimar olarak onun yanındaydım. Gün be gün sevinçle dolup taştım. Huzurunda hep coştum. Onun dünyası mutluluğum, insanları sevincimdi diyor. Evet Fayez kardeş, bu sözler kimin hakkında? Bu sözlerin bilgelikle ilgili olduğunu söyledik. Essam kardeş bilgeliğin sonsuz Rab İsa Mesih olduğunu söyledi. Bilgelikle Mesih arasındaki benzerlikler nelerdir?
Bilgelikle sonsuz yaratıcı olarak Rab İsa Mesih arasındaki benzerliği ilahi doğada ve sonsuzlukta buluyorum. Baba ve oğul arasındaki birlik çok açıktır. Baba doğada oğulla birdir ve hipostezde ona eşittir. Öğütlerde bir birlik ve insanoğlunun sevincinde bir birlik vardır. O halde bu babanın evini doldursun diye insan çocuklarından kendisine birçok çocuk sunmak için bedende Mesih'in gelişinin bir ön ipucudur. Aksi takdirde onun dünyası mutluluğum, insanları sevincimdi. Dolayısıyla bu Mesih'in bedende gelişine, onun ihtişamını onunla paylaşan bir gelini kendisine sunmak için bir ön ipucudur.
Tamam. Ve İncil 1. Korintliler'de Mesih hakkında şunları söyledi. Ama siz Tanrı sayesinde Mesih İsa'dasınız.
Ve 1. Korintliler'de Mesih'in Tanrı'nın bilgeliği ve Tanrı'nın gücü olduğu açıkça ilan edilir.
Tamam. Konuklarımızın bu kısımla ilgili soruları vardır. Sorularınızı alabilir miyiz?
17. ayette ben beni sevenleri severim diyor. Bir sorun var. Bu yeni ahitten bildiğimiz. Çünkü Tanrı dünyayı çok sevdiğiyle çelişiyor mu? Tanrı burada yalnızca belirli bir kategoriyi sever. Sadece onu sevenler.
Konuşan kişinin bilgelik mi yoksa Tanrı mı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Anlatır mısınız?
Önce metni savunayım çünkü metin sadece demiyor. Bu bir ekleme. Beni sevenleri severim demek kesinlikle benden nefret edenlerden nefret ederim demek değildir. Ama onu sevenler için doğal bir bilgelik eğilimi vardır. Yani onun sevgisini hissedebilir ve görebilirler. Bunu Mesih'e uygulayacak olsam bile Mesih'i seven onun sevgisini görebilir.
Tamam.
Fakat ayetteki hiçbir şekilde ondan nefret edenlerden nefret ettiğini söylemez.
Tamam. Tamam. Tamam.
Aksine bize kimseden nefret etmememizi, düşmanlarımızı sevmemizi emreden Rabbin kendisidir.
Tamam.
Dolayısıyla metnin tersinin geçerli olduğunu yorumlayamayız. Beni sevenleri seviyorum. Onlara daha fazla sevgi gösterebilirim anlamına gelir ve bu da kesinlikle böyledir.
Metin benden nefret edenler hakkında hiçbir şey söylemedi.
Kesinlikle.
Tamam. Başka soru?
Bilgelik ve Mesih arasındaki ilişki hakkında bir sorun var. Bu metinde bilgeliğin Mesih olduğunu sık sık duyarız. Benim sorumsa 24 ve 25. ayetlerde. Enginler yokken, suları bol pınarlar yokken doğdum ben. Dağlar daha oluşmadan, tepeler belirmeden Rab dünyayı, kırları ve dünyadaki toprağın zerresini yaratmadan doğdum. Yaratmadan doğdum. Mesih'e atıfta bulunuyorsa o zaman sonsuzluğunu inkar eder.
Tamam. Önemli bir soru.
Peter'ın sorusuna cevap vermemiz gerekiyor.
Bu sorun birden fazla şeyle çözülebilir. Birincisi, Kutsal Kitabın bazı yorumlarındaki en doğru yorumlarında bazılarında bu ifade göründü veya ortaya çıktı anlamına gelir.
Göründü. Var ama görünmedi.
Ortaya çıkan kişi önceden var olan bir varlığa sahiptir. Örneğin Beytlehemli İşay onu gönderdiğinde Ela Vadisi'ndeki Filistinlilerin ordugahında göründüğünde Davut hakkında söylenen bir şeyi hatırlıyorum. Bu Davut'un Filistinlilerin kampında göründüğü zaman var olmaya başladığı anlamına mı geliyor? Yoksa daha önce Beytlehem'de mi yaşıyordu ve onu Filistin'deki Filistinlilerin kampına gönderen babayla bir paydaşlığı mı vardı? Ela Vadisi. Aynı konuyu Eyüp'ün arkadaşları konuştuğunda da hatırlıyorum. Temanlı Elifaz, Şuhlu Bildat ve Namalı Sofar Eyüp'le çok uzun zaman konuştular. O zaman bu üç adam Eyüp'e cevap vermeyi bıraktı çünkü o kendi gözünde doğruydu ve sessiz kaldılar. O zaman Buzlu Barahel oğlu Elihu'nun gazabı uyandı. Bu Elihu neredeydi? Orada olduğunu, Eyüp'le arkadaşlarının konuşmalarını dinlediğini, her şeyi izlediğini, her şeyi dinlediğini sonradan anlayacağız ama ona bir ihtiyaç olduğunda sahneye çıktı. Ve böylece Mesih sahnede göründü.
Dolayısıyla burada Özdeyişler 8'deki konuşma bilgelikle ilgili ise aslında Tanrı'nın sonsuz varlığıyla bağlantılı olan bilgelikle ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Tanrı sonsuzdur ve bilgelik de öyledir. Bilgelik ortaya çıktı. Sanki Tanrı'nın işleri uğruna ortaya çıkmaya başladı. Ancak Mesih'le ilgili olarak Süleyman'ın Özdeyişleri 8'den sadece Mesih'in sonsuz doğasının kanıtını çıkarmıyoruz. Mesih'in sonsuzluğunu Yuhanna 1'de buluruz. Başlangıçta söz ve Tanrı sözüydü. Evet, buyurun.
Ayad kardeşim, sembol ne olursa olsun gerçeği bir sembole dayandıramayacağımı söylemek istiyorum. Ama gerçek sembole atıfta bulunabileceğim açık bir metinle kanıtlanmıştır. Ancak tüm gerçeği yalnızca sembole dayandıramam.
Adı kutsanmış olan Mesih Yahudilere İbrahim olmadan önce ben varım dedi.
Ben varım dedi.
Ben ezelden ebede kadar varım. Evet.
Ben varım dedi, ben vardım değil, kendi kendime varım anlamına geliyor bu, kendi kendime.
Tamam. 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 Esem kardeş, tekrar 18'den 21'e kadar olan ayetlere dönelim. Zenginlik ve onur, kalıcı değerler ve bolluk bendedir. Meyvem altından, saf altından, ürünüm seçme gümüşten daha iyidir. Bilgelik kime zenginlik ve onur verir? Anlatır mısınız? Buyurun.
<sighs> Onu sevene verir. Bilgeliği seven kişi mutlaka insan parametreleriyle değil, kesinlikle zengin olacaktır ancak kendini zengin hisseder. Nasıl memnun olunacağını ve olaylara nasıl doğru şekilde uyum sağlayacağını bilir. Böylece zenginlik ve şeref benimledir der. Zengin hissetmek ancak rakamları sıfır ekleyerek artan başarısız insan ölçeklerine göre değildir. Biri servetini artırmaya devam ediyor, böylece 1 milyon, 10 milyon, sonra da 100 milyon oluyor ama hiçbir şey onun için fark etmiyor ve yine hiçbir şey hissetmiyor. Ancak gerçek zenginlik dışsal bir şeyden çok içsel bir duygudur. Bilgeli kişiye bunları bahşeder çünkü onun aracılığıyla kişi her şeyi doğru görebilir. Bu kendi içinde bilgelikten bahsedersek böyledir.
Tamam.
Mesih'e sahip olan hiçbir şeyden yoksun değildir ve Mesih'ten yoksun olan hiçbir şeye sahip değildir.
Tamam. Doktor Fayez 32'den ayetler. Çocuklarım, şimdi beni dinleyin. Yolumu izleyenlere ne mutlu. Uyarılarımı dinleyin ve bilge kişiler olun. Görmezlikten gelmeyin onları. Beni dinleyen, her gün kapımı gözleyen, kapımın eşiğinden ayrılmayan kişiye ne mutlu. Çünkü beni bulan yaşam bulur ve Rabbim beğenisini kazanır. Beni göz ardı edense kendine zarar verir. Benden nefret eden ölümü seviyor demektir. Bilgelikle ilgili bu ayetleri özetler misiniz lütfen?
Bu ayetlerde iki fikir vardır. 32 ve 33. ayetlerdeki ilki çifte bereket. Bilgelik yollarını tutana ne mutlu. Bilgelik sesini işitene ne mutlu. Sadece duymam değil, tutmam da gerekiyor. Tutmak, bilgelikten duyduklarımı uygulamak demektir. Bu 32 ve 33. ayetlerdeki çifte berekettir. 34, 35 ve 36. ayetler bilgeliğe, bilgeliğin çağrısına ve bilgeliğin uzatılmış eline karşı üç farklı tutuma sahip üç tür insandan bahseder. İlk tür bilgeliği bulan kişidir. Bu kutsanmıştır çünkü beni bulan yaşam bulur ve Rabbin beğenisini kazanır. İkinci tür bilgeliği bulamayıp başka yola sapan, bilgeliğin çağrısına ve lütufla uzatılan eline aldırış etmeyen, bu yüzden kendine lanet getiren kimsedir. Üçüncü tür bilgelikten nefret edendir. Bilgeliğe tahammülü yoktur. Onunla hiçbir şekilde uğraşmak istemez. Dolayısıyla bu kişi ölümü sever gibidir. Ayad kardeş.
Tamam. Buradaki bilgeliğin Mesih'e atıfta bulunan bir sembol olduğunu doğrulayan şey, çünkü beni bulan yaşamı bulur sözüdür. Ve Mesih kendisi hakkında yol, gerçek ve yaşam benim dedi. Teşekkür ediyorum. Bölümün sonuna geldik. Şimdi burada konuklarımıza dönmemiz gerekiyor.
Benim için fark yaratan şey şu anda şunu söyleyen seslerin ortasında düşünme, tartışma, araştırma yapma. Kutsal kitap bizi bilgi olmaya, anlamaya, bilmeye ve çalışmaya teşvik ediyor. Ve bilgeliği aramak, bilgeliğin peşinden gitmek ve bilgelik istemek. Kutsal kitabın bilgelik hakkında açık bir teşvik içermesi hoşuma gidiyor.
Tamam.
Tüm durumların ortasında bize güven veren şey bilgeliğin otoritesi ya da ulusların krallığına hükmeden, krallar atayan ve kralları ortadan kaldıran Tanrı'nın otoritesidir.
Tamam.
Bana dokunan ve bilgeliği zenginlikten ayıran en az iki şey var. Bilgelik içsel zenginliği verir. Oysa milyonların zenginliği kalbi neşeyle ya da içsel zenginlikle doldurulamaz. Ayrıca dünyevi hazinelerin ebedi bir değeri değil, dünyevi bir değeri vardır. Ancak bilgeliğin kalıcı bir ebedi değeri vardır.
Doğru.
Rab korkusudur bilginin temeli. Çünkü beni bulan yaşam bulur ve Rabbin beğenisini kazanır.
Tamam. Teşekkür ederim. Tanrı sizi korusun. Rabbin hizmetkarları teşekkür ederim. Rab sizi korusun.
Sizi de.
Önümüzdeki bölümde devam edeceğiz.
Tabii.
أتكل عليك، ألتجئ إليك، فلا أخاف، لا لا، فراحتي لديك. أتكل عليك، ألتجئ إليك، فلا أخاف، لا لا، فراحتي لديك. أنا صغيرك طفلك وابنك المدلل، ومن شبابي إلى مشيبي على كتفيك أحمل. أنا صغيرك طفلك وابنك المدلل، ومن شبابي إلى مشيبي على كتفيك أحمل. إيماني أنت وهبته، ماضي أنت غفرته. إيماني أنت وهبته، ماضي أنت غفرته. ولي بيت جميل بسمائك صنعته وضمنته، لي ضمنته.
ترتب قدامي مائدة إطعامي، ترتب قدامي مائدة إطعامي، وتطعمني يداك يا حلو اليدين، ترتب قدامي مائدة إطعامي، ترتب قدامي مائدة إطعامي، وتطعمني يداك يا حلو اليدين. فلا عجب إن رقت الدنيا ولم تعنيني رقتها، ولا عجب إن ضاقت الدنيا فزاد إيماني، لأنني أتكل عليك، ألتجئ إليك، فلا أخاف، لا لا، فراحتي لديك.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.